Opel Astra 1.6 atmosferik bizim arabamız. 1.6 atmosferik Opel Astra ile beraberiz. GTC Sport bu sefer.
Gel. Yok böyle bir şey.
Selam arkadaşlar. Bugün bir eskiden olsa üniversite arabası derdim ama şu anda araba fiyatları yükselmesi sebebiyle 80 bin 90 bin bantlarına çıkan bir arabayla beraberiz. Yine de bu piyasada bu paralara alınabilecek en iyi spor arabalardan bir tanesi. Opel Astra 1.6 atmosferik bizim arabamız. 1.6 atmosferik Opel Astra ile beraberiz. GTC Sport bu sefer. Sağ ol yavrum. İlk olarak farlarından başlayalım.
Kaçtan alıyoruz arkadaşlar?
Başla. Önce farımızdan başlayalım. Farlarımız mercekli xenon, uzun farlarımız da LED. Bu sonradan yapılan bir modifiye. Amerikan farkları var buranın. 17 inçlik jantımız var. 2006 yılında 17 inçlik jantlar, 18-17 falan bunlar şeydi, lükstü bayağı.
2009 kanka araba.
2009 muydu bu?
<laughs> 2006 dedim.
Ben ne dedim? Benim arabayla karıştırdım o zaman.
Evet.
Astra'lar karıştı. Sonra sen buraya bir coilover yapmışsın.
Evet abi.
Güzel durmuş. Yolda da güzel görünüyor. Ve tabii performansını yol tutuşu falan da arttırıyor bayağı.
Tabii abi çok güzel arttırıyor.
Arkalarda spor yayın var. Kırmızı kaliperlerini boyamışsın kırmızıya. Olmazsa olmaz zaten. Klasik Ankaralı modifiyesi.
Abi seviyoruz kırmızı. 06 plaka zaten mevcut.
Ankaralı modifiyesi diyorum ya. Bak ben senin yerinde olsaydım bu araba güzel yakışacaktır. Bu arabayı zaten siyah ya.
Aha.
Bak griler falan bu kadar kendini belli etmiyor. Siyah çok iyi belli ediyor. Black Edition yapardım. Şunları, şunları. Komple piyano black.
Güzel durabilir. Tabii zevk meselesi bunlar.
Deneyelim kanka onu bir.
Deneyelim.
Şeyle boyayalım, guaj boyayla.
Arabanın en güzel tarafı cam tavan.
Yes.
Buraya kadar tavan. Yani
PANORAMİK abi. Asıl PANORAMİK bu.
ama PANORAMİK dedim, buraya kadar gelmiyor mu?
Yok abi. Asıl ilk çıkan PANORAMİK dedikleri şurada şey olmayan.
Anladım.
Çizgisi olmayan.
Ama içinde o kadar güzel şey ki.
Orayı kesmeyen.
Güzel hissettiriyor ki yani.
Evet arkadaşlar. İçini de göstereceğiz size.
Ön koltuktasınız. Arkanıza kadar bir komple böyle bir cam. Sanki şey, kabriyodasınız ama önünüzde bir cam var. Yani bir tuhaf bir hissiyatı var. Hiç binmemişler çok etkilenecektir. Bilenler zaten biliyordur arabanın performansını. Nerede kaldı?
Evet abi, arabanın performansı diyorduk.
Yok, cam tavanından bahsediyorum.
Cam tavandan aynen. Cam tavan genelde abi kızların çok hoşuna gidiyor.
Hı.
Yani erkekler için bu da önemli bir bilgidir.
İnce bir bilgi aslında, doğru söylüyorsun.
Ya arabaların, yani arabanın
Farklı hissettiriyor değil mi bindiğin zaman?
ilk şeyi,
Ben seni çekeyim burada. Sen güzel anlatıyorsun şu an.
şimdi arabanın, bir erkek için arabanın en önemli özelliği de içine kız bindiyse abi, bak bu araba zaten tek kapı. Yanına kız bindirmek için bu araba. Bindikten sonra o kız şöyle bir bakıp wow çok iyiymiş bu ya dediğinde tamam abi. Bir.
Çok bahsettik, hadi cam tavanına bakalım. Nasıl hissettirdiğine bakalım. Şu anda içinde standart bir tavan olduğunu düşünün. Burada bir kilidiniz var. Kilidi açıyorsunuz, mandallı. Çekiyorsunuz geriye ve gökyüzü. Bir de bunu yağmurda veya karda kullanırken hayal edin kendinizi. Yani çok güzel hissettiriyor ya.
Abi gerçekten
Yani sunroof'tan daha iyi hissettiriyor. Sunroof arabaları düşün, burada bir cam var ama bazen onu görmüyorsun bile. Evet, açıp hava almasını sağlıyorsun. Bunun öyle dezavantajı var. Bir de şunlardan bence daha iyi. Mesela 308'lerde cam tavan var. Mesela Evoque'larda da öyle. Cam tavan komple PANORAMİK ama hiç açılmıyor, sabit. Bu ondan daha güzel.
abi güneş çok alıyor ya.
Güneş alıyor, evet.
Gözünü çok mahvediyor.
Şöyle şimdi kullandığın zaman burada bir karartı yok. Tavan gelmiyor. Komple açık. Yani bu daha güzel hissettiriyor.
Evet.
Daha iyi faydalanabiliyorsun o diğer bahsettiğim PANORAMİK sabit cam tavanlarda. Bunun o yönü çok güzel. Çok güzel hissettiriyor gerçekten.
Kanka bu arabada biraz Tofaş sesi var mı?
Var.
Var değil mi?
Var, bir tuhaf bir ses var. <laughs> Suyun azalmış lan senin.
Yok abi, onun şey suyu full de.
Bu niye böyle gösteriyor?
Söndüremedik o ışığı.
Ha.
Ferdi abi çok anlamıyor ışık söndürmeden. Kalsın, ne yapacaksın diyor.
<laughs> Tamam diyorsun, geçiyor gerçekten. <laughs> Ustanın en güzeli zaten bu. Kalsın ne yapacaksın diyen bir de şey, parça arttıran.
He.
En güzel usta. Evet, içinde ise modifiyelerimiz var. Kırmızı dikiş iplikleri var direksiyonda. Aynı trim koltuklarda da var. Emniyet kemerinde de var.
Yani spor araba zaten olmazsa olmazlarından birisi bu. Çok güzel hissettirir bunu. Güzel bir modifiye, kaliteli modifiye. Vites topuzumuz da var. Ekranlı bunlar, makyajlı aslında bu. Makyaj öncesinde mesela benim 2006'da bu ekran falan yok. Makyajda bu ekran geldi.
Bir de tüpteydi.
Tüpteydi bir de bu araba LPG'li bu arada. Tüpte 210'larda falan geldik. Ben şaşırdım. Atmosferik bir arabanın böyle performanslı olması şaşırttı beni ki ben bu güç konusunda biraz takığım. Ondan sonra ona rağmen şaşırttı beni açıkçası. Ama bu araba şöyle. 1150 kilo net ağırlığı var. 1150 kiloda gayet iyi. Şu zamanda 2021 yılında çıkan B segment arabalar bile abi 1300 kilo ve aşağı yok.
Evet.
1200 kilo. En kralı 1200 kilo.
Süspansiyonlardan dolayı o kadar savurma da olmuyor arabada.
Olmuyor. Yürümeyen bir abi işte.
Var böyle abiler. Araba da bayağı yakıştı ha.
Ormanlık çiftlik. Şöyle yakıştı mı bana?
Yakıştı vallahi, ben beğendim.
Beni kendi yerinizde hayal edin. 80 bin lira verip bu yakışıklılığı, bu karizmaya sahip olabiliyorsunuz. 80 bin lira. Tertemizi 100 bin lira falandır. Ama varsa bütçeniz zaten turbolusunu alın. Bunların bir de turboları var. 1.6 turboları. Onlar 180 beygir. Alabiliyorsanız turbolu alın tabii ki. Ama alamıyorsanız da atmosferik alabilirsiniz daha uygun. Tüple uyumlu. Tüple de güzel çalışıyor. Motor ışığı yakıyor sadece. O da zaten tüp olduğu için söndürmesi maliyetli bir işlem.
Ferdi abi şey diyor, boş ver bakma oraya diyor.
Oraya da bakma mı diyor. Senin ustan harikaymış ha.
Güzel, Ferdi abi buradan selamlar.
İsterdim biliyor musun bu arabada? Far yağmur sensörü isterdim. Far yağmur sensörü yok.
He. Yok aynen. Yağmur da başladı hafiften.
Evet. Bak tam yağmurdan bahsettik. Tavanı değerlendirecektik. Allah sesimizi duydu herhalde. Yağmur başladı.
Abi mübarek bir araba zaten. Ben bu arabayı aldığımda görmeye geldiğimde arkada Kur'an taşıyordu.
<laughs> Eski sahibi mi?
Ha.
Tamam bir şey olmaz o zaman sana bu arabada.
Vallahi çok.
Evet kardeş, şu anda çok güzel bir yola gidiyoruz. Ormanlık, tertemiz hava, Bahçeköy'e gidiyoruz. Bilenler bilir zaten.
Peki arabanın genel olarak arkasıyla ilgili ne düşünüyorsun?
Arkası da bayağı geniş. Yani arkaya ailecek oturup seyahat edebilirsiniz, öyle söyleyeyim.
Bayağı geniş değil mi?
Anneye babayı arkaya atın. Gayet de mutlu şekilde seyahat edebilirsiniz ya. Arkası çok geniş.
Abi şey de var bu araba,
Scirocco gibi böyle kapalı, tavanı basık veya böyle arkada böyle şöyle oturacağınız bir araba değil bu. Evet, kupe bir tasarım var. Arkaya doğru bayağı daralıyor ama boyu kurtarmışlar.
benim de sözümün bir değeri olsun.
Ya senin sözünün değeri benim gönlümde var ama ben bunu nasıl yayınlayayım şimdi?
Değil mi abi, burada kurumsal bir iş yapıyoruz.
Ama atmosfere göre gerçekten iyi ya. Ya ben inan bu kadar şey beklemezdim.
Ya abi araba zaten.
Beklentim düşüktü benim.
Hı.
Ama yolda da gelirken kullandım. Mesela 180'deyim. Dip gaza oturmuşuz zaten ama böyle hala da hızlanıyor, devam ediyor, devam ediyor. Atmosferik normalde şişer bir süre sonra. Küçük motor çünkü o.
Evet.
Ama bu şişmiyor, hala böyle gitmeye çalışıyor. Arabada şey ruhu var. GTC diye pazarlıyorlar ama tek kapı koyup devam etmiyorlar. O ruhunu da veriyorlar arabaya.
Abi spor bir direksiyonumuz da var burada.
Evet.
Direksiyon nasıl bir his veriyor? Şu
Delikliler mi?
arkada el destekleri, parmak destekleri falan da var burada.
Güzel.
Güzel bir elini kavruyor yani direksiyon.
Evet. Gayet iyi. Bu arabaya emsal ne var? C4'ler var. Citroen C4'ler. Ama onunla kıyaslamam, direkt bunu alırım. Yani imkanı olan bir tur atsın. Bu cam tavanla bir araba bulup bir tur atsın. Beni daha iyi anlayacaktır. Hakikaten hissiyatı güzel. Bir de bu paralara şimdi baktığın zaman diğer arabalarla beraber pazardaki payına, bu paralarda güzel bir araba. Yani o paralarda şu an 2000 şeyler var mesela. 1-2 Corsa'lar falan var. Ya da şeyler var. Megane'lar var. 4 kapılılar falan var. 1.6, 16 valflik benzinliler var. Atmosferik onlarda.
Peki CORSA incelemesi gelecek mi?
Corsa?
Corsa'mız da var ya bir tane.
Corsa'mız var. 2 tane 3 tane CORSA var etrafımda. Arkadaşlarım da söylüyorlar. Yapacağız yakın zamanda.
Bir tane de CORSA çekelim.
Bir tane güzel bir CORSA var. Ondan sonra AFL far siparişi vermiş. Farın takılmasını bekliyorum. Far takıldığı zaman onu da yapacağız. Ben çok beğendim ya. Yani yol dolu, bir şey yapamıyoruz. Pek gösteremiyorum bir şeyler ama.
Vay, kuşların güzelliğine bak. Tabii cam tavanın şey ya, kuşlara bakabiliyorsun.
Aynen öyle. Kuşları gösterdim mi?
Değil mi? Aydınlar kuşları gösterdim abi.
Burak, ne yakıyorsun ortalama?
Abi şuradan hemen bir bakalım. Buradan infoya girdiğimizde ortalama tüketim 11.4 litre gösteriyor.
Evet. Çünkü sen çok performanslı kullanıyorsun.
Abi seviyoruz.
Sürekli gazlıyorsun.
Bir daha mı geleceğiz dünyaya?
Ama sen bunu sakin kullansan, sana söyleyeyim, bu araba 7,5-8'e düşer.
Ya.
Tüptesin bir de. Tüpte ortalama 8 litre, tüpte gayet iyi. Çok çok iyi. Benzinde de öyle, bu kadar gazlamaya 11 litre iyi oğlum.
Tabii canım. Evet, birinci vitesteyiz şu an.
Takıldı oğlum bu.
Ya.
Böyle bir şey ya. 2'de oturdum arkadaşlar. Yokuş yukarıyız.
Kesiciye giriyor musun? Yok, kesici yok arkadaşlar. Yok yok. Arkadaşlar, hazır buraya gel size anlatayım. Buradan geldim. Bu virajla Gran Turismo'yla yan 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 döndüm döndüm döndüm. Tam şurada çift şeritli yol, yolu gösterir misin? Çift şeritli yol burası. Yani bir gidiş bir geliş tek şeritli yol. Burada kamyon iki şerit ortalamış geliyordu. Ben de onu görünce ondan kurtulmak için sağ yaptım sol yaptım falan. Yağmurda böyle bir yağdı gitti. Yerler çamur oldu. Virajı yan yan döndüm. Kamyonla karşılaştık. Kurtulmaya çalıştım derken bir spin attı araba. Oradaki ağaca kafadan vurdum durdum. Gran Turismo'yla.
Masraf ne çıktı abi?
Masraf o zaman ne çıkmıştı? O zaman dolar böyle değildi ama 7000 euro böyle değildi ama 7000 euro sadece far çıktı. Ben farla tamponu kırmıştım.
Peki pişman mısın?
Yani isteyerek yaptığım bir şey değildi. Kamyon ortalamış geliyordu yolu. Ben de onun altına
I wanna if you know, know that if it okay.
girmektense kaçmaya çalıştım sağdan soldan. Buradan dönüyorum geriye. Çok az bir gaz verip
Hı?
içeriden kesiyoruz. Dışa açılıyoruz. Sonra devam ediyoruz.
Yol falan.
Yol tutuşu gayet iyi. Baksana, kafadan falan arkadan falan kaydırmaya çalışıyorum. Yok. Kafadan da kaymıyor. Gazla oturuyorum. Kafadan da kaymıyor. Bir şey düşürdük ama gözlüğüm düşmüş. Yükseldiği zaman ufak kaymaya başlıyor ama virajlarda falan, tümseklerde vesaire. Sonra geri gaza oturduğu, geri yere oturduğu zaman kaymıyor. Tutuyor hemen yolu.
Şimdi yine bir kaydı sanki.
Coilover'ların gayet iyi olmuş ya. Kanka o kadar kayar çünkü yağmur da yağdı şimdi. Arkadaşlar bir de 2009 bir arabadan beklemeyeceğiniz, bir de bu paraları hiçbir arabada bulamayacağınız bir aksesuar var. O da bu sport tuşu. Bu sport tuşuna bastığınız zaman bu arabada GTS'ler, GTC'lerde var sadece. IDS Plus diye bir aksesuar. Bu süspansiyonları sertleştiriyor. Mesela ben demin gazlarken sport modunu açtım. Hem gaz tepkimem çok hassaslaştı, gaz pedalım çok hassaslaştı. Hem de süspansiyonlarım sertleşti. Şehir içine girdiniz, kapatın, tekrar yumuşasın abi süspansiyonlarınız.
Da şu açıdan çek.
Ya bunun kesiciye girmesi lazımdı ya. Kesiciye girse var ya, ben bunu ortalama 15 yaktırırım.
Hı.
Sürekli dan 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 diye gezerim. Arabanın kötü yanları şöyle. Tabii yaşından dolayı bazen trim sesleri olabiliyor ama her arabada var o. Sadece bu arabaya özel demeyelim. Ya da bu marka modeli özel demeyelim. Ondan sonra tüpte evet ekonomik ama performansı da ona göre. Yokuşlarda falan bayılmaları olabiliyor. Benzindeyken hızlı girerseniz girdiğiniz hızla çıkıyorsunuz ama yavaşlarsanız tekrar hızlanmanız birazcık zaman alabiliyor. Atmosferik araba tabii, bunu gayet normal karşılamak durumundayız.
2009 olmasının da tabii bunun bir göz önünde bulunduruyoruz. Ama mesela 2021 model bir araba bunu yapsa hemen eleştirip yadırgarız. Veya daha önce şöyle bir tarafı da var bunun. Atıyorum şu an bir turbolu bir arabanız var veya dizel bir arabanız var. Onu sattınız. Bu arabaya geçtiğiniz zaman beklentinizi karşılar. Yani nasıl söylesem size, 150 torku var bu arabanın. 150 tork yine idare eder bir şekilde, bir biçimde. Çok iyi değil, standartların biraz altında ama 80 bin lira verip bu arabayı alıyorsunuz. Bu performans falan. Yani göründüğü kadar gitmiyor ama yine de gidiyor, tatmin ediyor yani. Bugün mesela 210'la geldik buraya gelirken. Arabayı beğendim ama dediğim gibi 80 lira verip bu arabayı alıyorsun. Karşılar beklenti işte. Tavanı var, farı var, bilmem nesi var, dışının görüntüsü var. Tek kapı, kupe. Şöyle bir büyük bir kupe. Mesela CORSA kupe değil. Onlar küçük. Bu C segmentinin kupesi. Ama aşağı yukarı paraları aynı. Ve 10 lira, 5 lira, 10 lira falan bir fark var. C segmentinde bir kupe almak tabii ki daha güzel, daha mantıklı. Hem daha geniş, hem daha oturaklı, hem daha iyi yol tutuyor. Hem de kalite farkı var. Şu kullandığı direksiyonu mesela Corsa'da kullanıyor mudur? Allah bilir. Bir de GTC olduğu için de ekstra bir özenti var. Özenme var.
Nasıl bir özenme abi?
Özenmiş araba, arabanın ruhu var diyorum ya. Yani o homurdanması bile arabanın çok sportif gösteriyor. Çok sportif hissettiriyor. Kupe olması. Mesela coilover yapmışsın. Çok güzel olmuş. Hem yol tutuşu artmış hem dışarıdan güzel görünüyor. Tam modifiyenin de Apache'si var, kalitelisi var. Burayı ekle.
Kurgucuya şey yapıyorum kanka, montajı yapacak kişiye.
Kendime not. Kurgucu dediğin de benim oğlum. Her şeyi ben yapıyorum.
Mehmet'e not.
Tek başıma.
Mutlu olmayı unutma. Gülümse.
Bazen sadece adım atman gerekir. Kendime not. Bugün Allah için ne yaptın? Garibanın yüzü gülmüyor çünkü. Zengin olsam açık hava severdim. Versin.
Pantolonun markası neydi kanka? Değil.
Çakma oğlum zaten.
Siktir lan.
Çakma lan.
Sen çakma şey giyer misin?
Ya oğlum. Evet, bu arabayı alın. <clears throat> Bu arabayı niye alın? Bu arabayı fiyata göre bu fiyat bandında. Bakın 80 bin lira başka ne araba var? Onlar size ne veriyor? Bu araba size ne veriyor? Ben hemen söyleyeyim. Cam tavanlısını almaya çalışın. Cam tavanlısını alırsanız çok güzel bir hissiyat veriyor. Arabaya binen misafirleriniz de etkilenir, beğenir. Ondan sonra performansı, bu araba atmosferik, turboluları daha güzel olur. Bütçeniz varsa onlara yönelebilirsiniz. Atmosferik olduğu için performansı düşük. Ama atmosferini alırsanız da bu araba fabrika verisi 115 beygir. 150 Newton torku var. Yani kilosu hafif olduğu için yetiyor ya. Yani 80 lira zaten 200 beygir bir araba binmenize imkan yok. O paralara bu beygirler en güzel hissettiren arabalardan birisi bu. Çünkü ruhu var. Çünkü Tipi var. Binerken heyecanlandırıyor. Gerçek bir spor araba bindiğinizi hissediyorsunuz. Dediğim gibi B segmenti bir kupe alsanız bunları bu kadar hissetmezsiniz ama C segmenti kupe aldığınız için araba gerçekten ben kupeyim diyor yani. Sadece tek kapısını geçtim. Tavanının basıklığı, dışının görüntüsü, arkası topları falan biraz değişik bunun normal 4 kapılıdan.
Biraz daha yatık.
Arkası topları falan değişik. Farları da biraz değişik. Biraz daha farklı. Bir de GTS olduğu için GTC olduğu için hakikaten bir özenme var arabada. Fabrikasındaki mühendisler hakikaten özenmiş. Kafam karışıyor. Dezavantajı ise tüplü olmazsa yakıtı biraz fazla olabilir. 11 litre yakıyor çünkü. Gerçi Burak çok fazla gazladığı için, performansı kullandığı için yakıyor. Sakin kullansa 8'e falan düşer bu. Sakin kullanıyorsanız 8 civarı gezersiniz. Tüplü olursa ekonomik olur bayağı. Bu araba mesela tüplü, şehir içi tüplü geziyor. Gazlayacağı zaman benzini alıyor Burak. Ondan sonra yaşından dolayı bir trim sesleri gelen gelebiliyor. Ama bunlar da telafi edilebilir şeyler. Ama baktığınız zaman burası Alcantara fabrikadan. Yumuşak malzeme kullanılmış. Belki dikkat edeniz vardır. Buralar sünger. Burası plastik falan. Güzel hissettiriyor ya. 80 liraya bunları zaten yani o beklentinizi karşılayacak arabaları bir kıyaslayın birbiriyle. Bu tavanı, bu görüntüyü, bu karizmayı, işte bu dikkat çekme olasılığını hangi araba veriyorsa onu değerlendirebilirsiniz. Ben tabii şu anda tek kapılı bir spor araba, uygun yollu, uygun fiyatlı bir spor araba arayanlara şu an.
Şu an kayıtta kanka.
Evet arkadaşlar. Bir Ankara arkadaşın Ankara'dan aldığı modifiyeli <laughs> arabanın çekimini bitirdik. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Destekleriniz sayesinde bu işe devam ediyoruz zaten. Bunlar bizim için önemli. Bu videoluk bu kadardı. Burak'a teşekkür ederim desteği ve arabasını bizimle paylaştığı için.
Rica ederim.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.